Peki Osman, şimdi benim de senin de zaman zaman dile getirdiğimiz bir takım şikayetler var. Hani anketleri konuşuyoruz. Çıkıyor. İşte ondan önce asgari ücrette, E Y T'ydi vesaire, tamam, buraya kadar her şey güzel. Şimdi karşı tarafta Millet İttifakı'nda kabul edelim, şu anda çok güçlü bir dönüş oldu. Yani sen her ne kadar Meral Akşener'in işte yanlış yaptığını, hata yaptığını, kaybettiğini vesaire söylesen de ben bu konuda sana katılmıyorum. Ee, elini güçlendirerek masaya döndü ve güçlü bir şekilde kamuoyunun karşısına geçecekler. Şimdi burada e, AK Parti'ye, bak özellikle AK Parti diyorum, Recep Tayyip Erdoğan demiyorum. AK Parti'ye düşen bir görev var. Şimdi geçmiş seçimlerde Ankara, İstanbul, işte diğer büyük şehirlerde, hani belki İzmir'i falan Eskişehir'i ayırırsın ama e, küçük illerde bile yanlışlar yapıldı. Bunu ben de sen de defalarca konuştuk. Sen yazdın, ben söyledim, ben de yazdım.
Evet.
Milletin adamlarını istedi Recep Tayyip Erdoğan. Her defasında milletin adamlarını getirin bana dedi. Bir mesajı daha vardı. Hülagü Han mesajı. Kibirli olmayın, riyakar olmayın, vatandaşın telefonlarına çıkın gibi, yani en az bir milyon kez bu ifadeleri kullandı ve teşkilatlarını uyardı, uyarmaya da devam ediyor. Ama geçen seçimde özellikle büyük şehirlerde uyuyan bir e, AK Parti teşkilatı vardı. Yani milletin adamlarını getirmek yerine e, kıymet verilen, yani yanlış ifadeler kullanmamak için seçici olarak davranıyorum. Kıymet verdikleri, Allah rahmet eylesin Erol Olçok'tan sonra gelen isimlerin, efendim bak bu milletin adamı dedikleri kişiler geldi. Kendi adamlarını getirdiler ve kendi adamlarını da kaybettirdiler eş zamanlı olarak. Dolayısıyla AK Parti kaybetti. Şimdi AK Parti'de şöyle bir düşünce var. Efendim aman reis gelecek, şeyden şapkadan tavşan çıkaracak, hepimizi kurtaracak. Bu hala geçerli mi? Bu dönemde bu ekibe karşı İmamoğlu, Kılıçdaroğlu, Mansur Yavaş, Meral Akşener, Deva, Gelecek hepsi, Temel Karamollaoğlu. Şimdi büyük bir kapışma olacak. Sen sahada ne görüyorsun? AK Parti teşkilatlarından bahsediyorum. AK Partili yöneticilerden bahsediyorum. Yine böyle eh tamam ya boş ver. E, reis bu işi halleder mi diyorlar, yoksa gerçekten bu sefer milletin adamlarını mı getirecekler? Bir önemli bir şey daha söyleyeyim. Kuşkusuz sen de yaşamışsındır. Telefon açıyorsun.
Çal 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 çalmıyor, açmıyor. Sonra bir yerde karşılaştığında ya kardeşim seni aradım. Aa, numaram bende kayıtlı değilmiş. Bu böyle mi devam edecek yoksa? Yoksa bir düzelme var mı?
Ade, Adi abi çok güzel anlattın. Bence yine e, o yapı devam ediyor. Üzüntü verici yapı da o. Yani e, yine yine suskun, yine kendi içine çekilmiş, yine kendi işleriyle uğraşan ve yine kendi adamlarını bir takım yerlere yerleştirip destekleyen ve kendi adamlarıyla çalışan bir yapı var AK Parti'de. Geçen ben bir yazıda e, paylaşımda yaptım. Sayın Cumhurbaşkanı eğer bu milletvekili belirleyeceği kadroya bizzat kendisi el atmazsa, bakın bizzat kendisi el atmazsa e, seçimlerde parti olarak büyük bir hayal kırıklığı yaşanabilir. Fakat milletin adamlarını, sizin dediğiniz gibi milletin adamlarını seçerse, bunu da bence Sayın Cumhurbaşkanı'nın yapacağına inanıyorum. Partiye işi bırakmaması gerekiyor teşkilat. Yani parti yönetimine bırakırsanız yerel seçimlerdeki sonuçların benzerini alırsınız.
Bir dakika parti, parti bir dakika o zaman ya Osman Allah'ını seversen ya o zaman bu partide görev yapan arkadaşlar bostan korkulu mu?
Bakın
Yani Cumhurbaşkanı her şeye nasıl karar verecek ya? Nasıl tanıyacak mesela? Osman Diyadin'i koydular önüne.
Adi abi,
Osman Diyadin'i koydular önüne. Cumhurbaşkanı tanımıyor. Gelen karşısında Osman Diyadin ismini öneren kişi de efendim çok iyidir maşallah. O kadar iyi ki bize seçim kazandıracak. Halbuki kaybedeceğini de biliyor. E, öneriyor. Cumhurbaşkanı ne yapacak?
Adi abi şimdi şöyle bir durum var. Bunu yaşadık, gördük. Yerel seçimlerde Sayın Cumhurbaşkanı'nın önüne bir takım anketlerle geldiler. O anketlere kimlere yaptırdıkları belliydi. Anketlere bakarak Sayın Cumhurbaşkanı karar verdiler. Bunu yaşadık. Ankara'da yaşadık. İstanbul'da yaşadık. Bazı illerde yaşadık. Bunlar bir gerçek. Bunları görelim. Yani bunları görmeden hareket edilirse AK Parti zaten seçimlerde hayal kırıklığı yaşar. Bu açıdan değerlendirdiğimiz zaman Sayın Cumhurbaşkanı'nı benim her zaman dile getiriyorum. iki bin yirmi dört seçimlerine ne kalmamalı iş. iki bin yirmi üç kazanılmadan iki bin yirmi dördün hiçbir anlamı kalmaz. iki bin yirmi üç seçimlerini, bu seçimleri kaybettiğiniz zaman iki bin yirmi dört seçimlerinde yoksunuz. O açıdan şunu dile getiriyorum sık sık. Başarılı belediye başkanları il ilçelerde, bakın il ilçelerde belediye başkanları, halkta karşılığı olan belediye başkanları getirip listenize koyacaksınız. Çünkü iki bin yirmi üç aldığınız zaman iki bin yirmi dört banko. Ama siz iki bin yirmi üç almazsanız iki bin yirmi dörtte yoksunuz, paramparçasınız. Onun için mesela İstanbul'da Tevfik Göksu, örnek diyorum. Gelecek milletvekili adayı olacak, listenin başına geçecek. Veya Ümraniye Belediye Başkanı İsmet Yıldırım geçecek. Gümüşhane'de Ercan Çimen geçecek. Trabzon'da Ahmet Metin Geç geçecek.
Savcı Sayan geçecek. Neyse bunları mutlaka bunlar sahaya sürülmeli. Halkta bunlara karşılığı var. Halkta karşılığı olan insanları getirip milletvekili adayı yapacaksınız. Yapmazsanız o belediye başkanları, o son derece belediye, başarılı belediye başkanları iki bin yirmi dört seçimlerini kaybederler. Yani hem iki bin yirmi üç kaybedersiniz hem iki bin yirmi dördü kaybedersiniz. O açıdan Sayın Cumhurbaşkanı mutlaka başarılı belediye başkanlarını, halkta karşılığı olan belediye başkanları, hatta valileri, yani AK Parti'de e, hizmet ve valileri getirip milletvekili adayı olarak halkın karşısına koymalı. Yoksa bugünkü teşkilat yapısıyla AK Parti'nin başarılı olma şansı yok. Ben bunu görüyorum. Şunu da söylüyorum. Şu an en az on on beş tane il...
Bir dakika, bu, bu, bu Osman, bu çok keskin bir ifade. Yani demek ki benim gördüğümü sen de görüyorsun. Şu görüntüyle, şu haliyle ve de bugünkü Millet İttifakı'nın tablosuyla. Şimdi ben biliyorum, ben biliyorum şimdi benim ve senin bu şu anda yapmış olduğumuz bu konuşmayı e, muhalif medya alıp e, manşet yapacak ama yani bu çok da umurumuzda değil.
Evet.
Ama bir takım gerçekleri de söylememiz gerekiyor. Yani mevcut teşkilatlar kim yürütecek abi? Niye herkes dışlanmış? Niye kavga var? Neyin kavgasını veriyorsunuz? Adamlar bakın neler yapıyorlar.
Hadi abi şunu bilmiyorlar. Bu yirmi yıldır, yirmi bir yıldır Sayın Cumhurbaşkanı'nın sırtına basarak siyaset yaptılar. Sayın Cumhurbaşkanı her seçimde lokomotif oldu, kazandı. Fakat iki bin yirmi seçimleri, yani on dört Mayıs'ta yapılacak seçimlerin daha farklı bir tablo. Yani Amerika'nın, bakın Amerika'nın, sadece bak Türkiye'de Amerika'nın, İngiltere'nin, NATO'nun, Avrupa Birliği'nin, Türkiye'deki muhalefetin, P K K'nın, FETÖ'nün, Y P G'nin önüne ne geliyorsa hepsinin son şansı.
Tarihi bir seçim.
Hepsi birlikte saldırıyorlar. Bu saldırılara karşı Recep Tayyip Erdoğan'ı canı ve canı gönülden desteklemezseniz, hala ben hesabı yaparsanız, benim adamlarım gelsin hesabı yaparsanız ihanet etmiş olursunuz Sayın Cumhurbaşkanı'na. Yani Sayın Cumhurbaşkanı rahatlatmak için milletin adamlarını gerçekten sözde değil, özde milletin adamlarını vitrine koyacaksınız. Halkın karşısına çıkacaksınız. Bakın az önce söyledim, yine tekrarlıyorum. Başarılı belediye başkanlarını mutlaka istifa ettirip milletvekili aday yapacaksınız. Çünkü o meclislerin çoğunluğu sizde. Oraya gelecek olan belediye başkanı da yine AK Partili olacak. Siz Tevfik Göksu İstanbul'da sahaya süreceksiniz. Belediye başkanı olarak değil, milletvekili adayı olarak süreceksiniz. Bunlara hep örnek söylüyorum ben. Ha, yerel seçimlerde Tevfik Bey yeniden aday olmak istiyorsa yine olur. iki bin yirmi dörtte aş-, yolunu aşmanın yolu iki bin yirmi üçten geçiyor. Hadi abi.
Osman, bir tehlike görüyor musun bugünkü tabloda?
E, seçim riski açısından mı?
Evet.
Ben e, Cumhurbaşkanlığı olarak bir risk görmüyorum şahsen. Ama AK Parti olarak milletvekili kadrosunun son derece önemli olduğunu, o önem, o önemin sonucu etkileyeceğini düşünüyorum Hadi abi. Yani yoksa az önce anlattığımız çerçevede olaya bakılırsa hayal kırıklığı olur. Sayın Cumhurbaşkanı'nın emeklerine de yazık olur. Yani o açıdan, ama ben şunu da aldığım izlenim, aldığım bilgiler ışığında konuşuyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'nın da e, sanırım bir iki aydan beri listeler üzerinde çalıştığını ve özellikle listeler üzerinde çalıştığını, bazı şehirlerde siz de biliyorsunuz onun özel adamları vardır. Dostları, onlarla istişareler yaptığını çok gizli e, yönünde bilgiler alıyorum. Yani Sayın Cumhurbaşkanı da bizim gördüğümüz o tehlikeyi bence görüyor, ona göre hamle yapmak peşinde koşuyor yani.
Vallahi çok önemli şeyler söyledim. Bu e, önemli bir ayrıntı.